Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'de yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> dediğim gibi ya, video çekiyorum, sonra diyorum ki gene güncelleme geliyor diyorum. Bir gün sonra veya da akşamına hemen bir güncelleme geliyor. Neyse. Fantastik grafik ayarı eklendi. Yeni nesil telefon ve bilgisayar simülatörleri için geçerliymiş. Kar temizleme aracı eklendi. Güzel bu aslında. Düşük cihazlar için optimizasyon yapıldı. Lastik efektleri eklendi. Yeni harita ve dorseler eklendi. Hava sistemi geliştirildi. Yağmurda ve karda araç tekerlekleri için hava efektleri eklendi. Daha gerçek bir ışıklandırma eklendi. Araç işlerindeki şoförler oyuncu avatarına çevrildi. Hata düzeltmeleri yapıldı diyor. Güzel. Öyle gösterelim bir kere daha. Ayarlar. Kaliteden buradan o fantastiği seçebilirsiniz. Yani bilmiyorum, garip. <laughs> Güncelleme inşallah güzeldir. Karlı hava özellikle ben onu bekliyorum yani açıkçası. Şimdi şuna girelim. Yeni harita ve dorseler dedi ama dorseler ne acaba? Aa, 4 tane oldu bundan. Tamam. Amerika kıtalarına yollarız. Merak etmiyor değilim. Güzel, güncelleme güzel. Yani bence eğer şey olursa yerinde bir güncelleme diye düşünüyorum ben. Dökme yaprak çantaları yani yok ya. Bu ne? Canlı hayvan mı? Ha? Bu işi teklif vermek için livestock lisansına sahip olmak. Allah Allah. Canlı hayvan gelmiş arkadaşlar bakın. Aa. Bir dakika, şirketime gidelim mi? Lisans var mı gelmiş? Yeni lisans. Aa. Bilmiyordum. Bakalım neymiş? Hayvan, canlı hayvan. Oo. Aslında güzel oldu böyle inekleri taşıması. <coughs> Evet. Neyse, dur bakalım. Çok merak ettim nasıl bir şey olacak acaba, alacak mıyız bunu bilmiyorum ama. Çeviri yükleniyor diyor. Ne böyle keçi, inek falan mı taşıyacağız? <laughs> Aslında mantıklı olurdu. Hani daha farklı dorseler veya da yükler güzel olabilir arkadaşlar. Paramız var herhalde. Bakmadım tamam mı? Bir de yüklenirse güzel olacak.
Arkadaşlar ben bir yüklensin hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. <coughs> Ya 10 dakikadan beridir şununla uğraşıyorum arkadaşlar. Bir türlü giremedi oyuna. Anlamadım bir neden de. Niye oluyor? Ben anlamadım bunları. Ne? Heh. Ya, ne güzel açıldıydı ya. Dur bakalım. Ne zaman ya biz neden böyle yapıyor şimdi anlamadım ama. Bakalım. <laughs> Olmazsa arkadaşlar bir daha durduracağım. Hı. Yani bunları yani ben biraz durdurayım arkadaşlar en iyisi, çünkü uzun süre açılmıyor. O zaman ben hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi onu açamadık arkadaşlar. Bir ona bir bakmam lazım benim. Sonra bir bakarım ondan. Olmazsa bir dahaki videoda deneriz yani. Olmadı. Şimdi güzel bir yük alalım. Yüksüz gitmeyin. <laughs> Aslında şu güzel bir şey. Göktora. Demek ki neydi ismi onun? Bir fark değişiyor mu? Farklı mı acaba? Air Cargo Center'mış. Tamam. 520. Şöyle güzel bir iş bakıyorum ama yok. Yani girmiyor işte, bir şeyler var onda ama bakacağım ben de. Neon. Şunu götürebiliriz bakın. 10K para veriyor. Güzel. Son şey kala teklif vereceğim. Ona ben bakayım. Olursa bir dahaki bölümde o canlı hayvan taşırız, olmazsa. Bakacağız. Bakacağız bakacağız. Ver teklifi. Güzel bir teklif. Güzel. Başla. Evet ben oynuyorum. Şimdi karı denesek mi? Onda bir tereddütte kaldım ama. Denesek mi? Hadi deneyelim lan. Oyna. Şimdi açılsın, ben hemen geliyorum arkadaşlar.
İnşallah kasmaz diye umuyorum. Yani aslında çok da ummamak. O arabalar gelmiş buraya. Ha, dur, şuradaymış. Yani hemen ha orada. Yani inşallah kasmaz umarım. Yani <clears throat> kasmadan oynayabiliriz. Umut ediyorum. Yani şöyle bir iç kameraya geçelim. Süreceğimizi çalıştıralım. Şöyle bir de şey açalım. <laughs> Gerçekçi olsun. Dur. Şöyle. Çünkü kapatınca bakın kar birikiyor. Gerçi karlı fırtınada birikiyor ama. Dur bakayım ne oluyor. <laughs> Çok birikmedi sanki ya. Evet, biz yine açalım. Beklemeyeceğim. Nedense. <laughs> Şimdi beklememek gibi bir his var çünkü. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Yine bir boğazımda gıcık var. Yani şu ana kadar bir sıkıntı yok. <laughs> Bir de o hayvan şeysini alabilirsek ruhsatı güzel olacak. Hop. Sanki gene var ya, yavaş yavaş bir az az var gibi. Dur şunu kapatalım biraz. Bana öyle geliyor ama. Dur bakalım. Zaten siz izleyince fark ediyorsunuz. İzlerken fark edebiliyorsunuz. Olup olmadığını. İnşallah <laughs> olmaz yani. Gene kilometre sayıcı artıyor bakın. 130 tane düştü. Bakın gene. <laughs> Abi bir artıyor bir düşüyor, bu nasıl bir şey? Yani şey gibi oldu aynı. Bak şimdi 142. Dur. Bak şimdi. 143 bakın. Dur. Olmadı 144. <clears throat> 47 48 <laughs> yükseliyor hala. Dur. Şuradan gideceğiz. Çıkmayacağız biz. 126. <laughs> Gördünüz.
Bir akıcılık var şu anda. Donma yok çok şükür. Hop, o benim adam. Lan dur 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 dur. Ama bu hem şimdi yok anlamına, ilerideki anlamına gelmez tabii de. Bunların inşallah olmaz diye ümit ediyoruz ama bakacağız. Kar küreme arabası geldi dediler ama biz bir göremedik. Biz mi süreceğiz acaba? Onu da anlamadım ama biz niye sürelim ki yani? Gerçi olabilir de niye olmasın ki? Hafif bir donmalar var, böyle kasmalar. Ona da bilmiyorum, benimle de alakalı olabilir. Belki de oyunla alakalı. Hiçbir bilgim yok. Ama şu anda güzel. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hadi ya. Bunlar benim hatalarım bu arada, vurmalar şu anda. Yani çok şükür <laughs> karlı havada bir kere oynayacağız inşallah. Tabi bu bölümü tamamlayabilirsek. Gene bir kasma oluyordu. Arabalar kayboldu. Yani bilmiyorum. Bakacağız. Hop. Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Bir anda yerler kapkara kar oldu her yer. Anlamadım neden böyle bir şey yaptı. Bir anda yaptı yani. Şöyle bir silecek gaz açalım. Bir de şuna kademeli silecek bakın. Ya bir saçmalık var bu oyunda şu anda. Kademeli gelse <clears throat> silecek ayarı güzel olur aslında. Bilmiyorum, bakacağız. Hop. İyi sonunda durabildik, fark ettik de. Dur bir dakika ya. Burada bir dönüş farkı var bakın. Yani her zaman hop. Ha, inekler var. <laughs> Dayı sen üşümüyor musun? Dur, inekleri çok vurmayalım. Dur bir dakika.
Yani <laughs> gidelim. Yavaş, 20 kilometremiz kalmış. Güzel. Zaten <laughs> kar küreme araçlarını görmedik. Görmüşseniz yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar siz de. Ben gördüm. <clears throat> No. Tren var ha. Tren geçidi var. Şuradan geçelim o zaman, dur. Lan dur lan. Dur bakayım. Aha, tren çarptı. <laughs> Abo abo abo. Oha, ne oldu lan bana? Of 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 of. <laughs> Tren çarptı. <laughs> Oha. <laughs> Adama da ne yapmışım şuna bakın. Ya dayı bir şey var. <laughs> Şöyle şuradan geçecektim de. Bir dakika. Dayı bir sıkıntı var mı? Sen de bir yamulmuşsun hani. Ha. Devam edelim. Tren çarptı. <clears throat> Ya bugün bir gıcık var. Neyse. Evet, tren yolunda görmüş olduk. Bu arada bir daha döndü. Evet, ufak bir donmalar var hala. Bunlar muhtemelen benimle de alakalı olabilir. Bilmiyorum. Şu an oyuna bir şey diyemeyeceğim. Yani ama belki oyunla da alakalı olabilir. Hiçbir bilgim yok. Bir şey diyemem şu anda ama. Of. Olmasa keşke. Yani gerçekten. Ah, aha, kar küreme aracını gördüm sonunda. Hop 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 hop. Dayı ne yapıyorsun orada? <laughs> Allah, kar küreme aracını gördük. Bir önüne geçsek ne olur acaba? Dur bakayım, bizi geçecek mi? İçimizden spam, içimizden mi geçecek onu anlamadım. Dur bakalım. Çok gitmeyelim. Merak etme. Dur bakayım, duracak mı yani o anlamda. Dur bakalım. Hafif. Ha, durdu. Ha, güzel. Durdu. Burada R'deyken niye gidiyorsa. Duruyor arkadaşlar. Bilginiz. <laughs> Ne bilgi çok önemli mi bilmiyorum ama <laughs> duruyor. Şimdi biz düz gideceğiz herhalde. Burada çabuk kırmızı oluyor. Bunu da ben bir söylemek istiyorum.
4 sinyalimizi verelim ve hemen atlayalım yola. Evet, kar küreme aracını da gördük çok şükür. Bu arada trenli yolda gördük. Acelem var, geç diyeceğim. Şimdi hemen arkadaşlar durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü gelen güncellemeyi inceledik. Güzel olmuş. <laughs> Kar küreme aracı falan onu da gördük sonunda. Tren yolundan geçerken bir de araba treni de çarptı. Çok güzel. Neyse. O dediğim şeyi halledebilirsem inşallah canlı hayvan şeysini, ruhsatı İnşallah taşırız. Eğer daha fazla bu videoda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı, videolarımızı daha fazla kişi görsün diye arkadaşlar önermeyi unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.